Punklarım selamiko. Evet, bu nasıl böyle bir başlangıç oldu bilmiyorum ama e, siz anladınız. Selamiko. Ani bir video çekme isteği geldi içime çünkü Toca Boca'ya yeni bir şeyler mi geliyor acaba? Oh no no no. Yes yes pardon. Yeni bir şeyler geliyor ve tıklıyoruz. Punklarım, içimde bir enerji var. Acaba bu yeni çıkan gelecek olan paketin sevincinden mi bilmiyorum. Ee, ama videomu izlemeden önce kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz ve sonuna kadar izlerseniz o kadar o kadar mutlu olurum ki bilemezsiniz. Lütfen punklarım, sizi seviyorum. Şimdi başlayalım bakalım neler gelecek. Bence görünen o ki yeni hayvanlar geliyor gibi görünüyor ve buradaki pati izini gördüğünüz gibi tahmin etmenizi isteniyor ve bu kesinlikle bu köpeğin patisidir. Çünkü köpüşleri hemen tanırım. Evet, herkes benim gibi tahmin etmiş punklarım. Ya gelecek hayvanlar çok tatlı duruyor bu arada. Baksanıza, burada böyle bir şey var yani. Bu şu ne hayvanı ya? <laughs> Değil punklarım ama güzel. Pet dog or pet rock. Hmm. Bakalım. Evet, kazandık yine. Punklarım ya, çok güzel hayvanlar gelecek belli ki. Ama galiba bize hediye yok. Yani hediye geldi mi gelecek mi bilemiyorum. Ama bir şeye gidelim. Bu hediye aldığımız yer var ya, bence bir oraya gidip bakalım. Neler var. Punklarım baksanıza, her yer yeni yıl için hazır. Ve ay bir şey diyeceğim. Yeni yıl için hediyeler mi var? Durun ben bir geleyim şuradan punklarım, bir dakika. <laughs> Geldim, of punklarım ya. Bu hali ne diye sormayın. Hira beni ne hale getirmiş baksanıza, ben de şimdi görüyorum. Hesabımı ele geçirmiş resmen. Tipime bakın. Neyse, hediyeyi de böyle almadık demeyiz yani. Bakın burada bir şey var. Ne? Aa, fotoğraf mı çektim, ne oldu? Oha! Aa, etrafı böyle yapıyorum. Punklarım bayağı iyiymiş ha. Şimdi bakalım ne var burada. Ben buraya gelip hediyelerimi almıyorum biliyor musunuz? Bir dakika şu güneşi düzeltelim. Heh. Ben buraya gelip hediyelerimi almıyorum punklarım. Bu tiple de hediye alacağız ama hadi bakalım. Manyak mıyım neyim ya? Hediye veriyorlar. Beleş almaz mısın? Bakın ooo bir sürü geliyor. Acaba yeni yılda ilgili ne gelecek punklarım? Oha, bu kadar çok mu? Bir şey diyeceğim, ben bunları almadım diye mi böyle bu kadar çok? Punklarım şu an <laughs> heyecandan öleceğim. Bunların hepsini açalım birlikte. Hala geliyor. Ay bu gereksiz, bunu istemiyorum.
A few minutes later.
Ay.
Aa, kaçtı. Punglarım bu hediyeler bitecek gibi durmuyor. Yeni yıla mı özel bilmiyorum ama gözüm doysun yani. Boş verin, devamını almayacağım. Sonra alırım. Açalım bakalım. Ha, boş kutu, boş kutu. Bunlar boş kutu çıkarsa döverim abi. Bu ne ya? Punglarım bu ne? Shocking. Neler oluyor ya? Böyle olacağını bilseydim basmazdım üç kere. Hayal kırıklığı. Hepsi boş mu çıkacak bunların? Punglarım gerçekten ağlayacağım şimdi. Böyle çıkacağını bilseydim almazdım. Aa, bu ne? Acayip acayip sesler çıkarıyor. Abi bana niye doğru düzgün hediye vermediniz? Aa, yeter. Gidiyorum ben. Deniz topum hep bütün hediyelerden daha güzel. Görüşürüz punklarım. Lütfen videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Sizi seviyorum. Hmm.